Merhabalar, bugün arpa şehriyeli pilav yapacağız. Kesinlikle herkesin garantiyle yapabileceği tel tel bir pilav olacak. Bir miktar tenceremize sıvı yağ ekliyoruz. İçerisine bir kaşık kadar ya da iki kaşık kadar, o arzunuza bağlı arpa şehriye ekliyoruz ve güzelce kızarana kadar kavuruyoruz. Üzerine 2 bardak daha önceden yıkamış olduğum pirincimi ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ya da arzunuza göre daha tuzlu seviyorsanız kendi isteğinize göre tuzunuzu atıyorsunuz. Tuzu erkenden atıyorum çünkü pirinç kırılmasın kavurma esnasında. Tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağını ben ilk önce koymuyorum çünkü yanıp rengi değişmesin diye. Pirincimizi kavurmaya devam ediyoruz. Ta ki tereyağı köpük köpük olana kadar kavuruyoruz. Köpürmeye gördüğünüz gibi başladı. Bu şekilde dikkat edelim. Bu şekilde oluncaya kadar kavuralım. Üzerine önceden kaynatmış olduğumuz suyumuzu ekliyoruz. Su pilavın üstüne bir parmak geçecek kadar olmalıdır. Tenceremizin kapağını kapatıp kaynadıktan sonra demlenene kadar bekletiyoruz. Pilavımız pişti, suyunu çekti. Arzu ederseniz üzerine bir mutfak havlusu örtüp bekletebilirsiniz ama ben buna gerek duymadım. Direkt servis tabağıma servis ettim. Görüyorsunuz, tel tel harika bir pilav, tutmaması mümkün değil arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun.